Merhaba arkadaşlar. Sadık yarim kara toprak demişler. Toprağa ne düşerse can, kan, her şey işte. Bak bu domateslerin hiçbirini ben ekmedim. Fidanları düşmüş. Orada salatalık zannettim ama kavunmuş. Bakın her yer, ben resmen domates istilasına <laughs> uğradım. Şurada kavun kendiliğinden çıktı. Üç tane de kavunu var. Koca koca kavunları var. Nerede? Kavunlar. Bakın üç tane kavunu var. Kocaman kocaman kavunları var. Bunları ben ekmedim. Kendisi çıktı. Bereket. Bakın her yerden toprağa ne düştüyse taşların arasından mısır, domates. Bu da domates taşların arasında. Orada bir e, karpuz. Bunları kurumuş diye attıydım. Hayır, kurumamışlar. Kaktüsler. Şu domates istilası. Bu domatesleri ben geçen sene sos yaptıktan sonra tohumlarını bu tarafa atmışım. Hep burası domates. Domates istilası resmen. Ama bereket işte, toprağa düşen her şey canlanır. İnsan hariç. Daha öbür tarafa ektiğimin yüzde otuzunu ben ektiysem yetmişi kendisi çıkan domatesler var. Bu sene ben domates istilasına uğradım. Bakın. Evet, şu şunlar da kendisi çıktı. Bu kabakmış. Şu herhalde kavun zannedersem. Arkada bir tane mısır çıkmış. Bakın bu domates kendisi çıkmış. Şunları ben ekmiştim. Arkadan çıkmış. Arkadan karpuz çıkmış. Kavun çıkmış. Yani toprağa ne düşerse o canlanıyor ve bereket. Ay çok mutluyum. Şurayı da ben ekmedim. Burası da kavunmuş. Ama şu taraf karpuzlarını falan ben ektim. Evet, fıstıklarım fıstık gibi. Şunları pazarda çöpe atmışlar. <laughs> Kimi kavun, kimi şey, e, salatalık, koca koca salatalıklar var. Aldım geldim ektiydim. Bir sürü salatalık.